Hadi oğlum hadi de.
Hadi oğlum hadi.
Cypher al Cypher. Al Cypher al.
Ben senin baban yaşında adamım, nasıl konuşuyorsun desene.
Ben senin baban yaşında adamım, nasıl konuşuyorsun?
Şaka mı? Oğlum bu şaka mı? Nasıl bir oyun bu oğlum? Zula mı bu? Cypher dedi ki beyler trap'imi kırdı, trap'imi kırdı, trap'imi kırdı, biri trap'imi kırdı beyler.
Cehennem.
Allah belanı vermesin kanka. Beyler ben çıkıyorum, hadi Allah'a emanet ya. Beyler ben yayını kapatıyorum. Sikerim anasını avradını böyle oyunun. Amına avradına götüne sokarım böyle oyunun. Allah belasını versin kanka böyle algoritmanın, eşleştirme sisteminin, oyunun, tamam mı? Sage duvar atarsan anana söveceğim şimdi. Ananı yemin ediyorum var ya.
Sessiz profesyonel oynuyor.
Kafayı yiyeceğim. Sana yemin ediyorum. Bak bu oyun beni delirtecek kanka. Psikolojim bozuldu. Viper önümde dur ama olur mu?
Oğlum A'dan kaç kişi düşürdük? A site bizde kanka.
Ya site'e ulti bile kurmuşum kanka. Yapmayın kurban olayım ya. Sikerim atmıyorum bombayı. Sus lan. Sit. <laughs> Sağda hemen. Sağ sağ sağ. Sol. Kanka niye kulaklık kullanmıyor musun Jet? Hakkımı kaybettim.
Duvarın arkasındaydı ya.
Amına koyayım sıfır bir simülasyonda mıyız? Nereye geldik? Oh. Gel lan ananı sikeceğim.
Geldim geldim.
Sal! Şerefsiz! Şerefsiz! Şunun anasının götünden sikeceğimi bir daha söyler misin sana zahmet? Son bir kez söyle bak, söz veriyorum otuz vuracağım.
Kanka ananı yine götten sikecekmiş ama vallahi kusura bakma ben demiyorum.
Aim koyun kanka. O ya.
Helal. Evet.
Evet. Sana söylemeyeceğim Jet. Hak etmiyorsun yani. Sana söylesem günah çünkü. Sana sana dua edeceğim. Allah akıl fikir versin sana.
Artık hapise alıştı ayağımız. Yamuk yapanı çizerim ha. Arkadaşlar hapisten sabah çıktım. Beni sinirlendirmeyin lütfen. Beni çıldırtmayın oğlum. Oğlum uyuşturucu satıcılarıyla aynı havayı, katillerle aynı havayı soludum diyorum sana. Bak beni çıldırtma. Bu arada şaka değil lan. Harbiden hakkımda arama kararı varmış. Geceyi karakolda geçirdim amına koyayım.
Bu durumda ıslanmamız mı gerekiyordu?
Bu görev bizim.
Vallahi kanka ıslanmayı bilmiyorum da ben seni kuruturum yani.
Ah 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 otuz bir can, vallahi otuz bir can.